Merhaba. Bugün pazartesi 30 Kasım pazartesi 2020 yılının son ayına yarın giriyoruz ve açıkçası bu yıl bittiği için heyecanlı mıyım değil miyim emin değilim. Çok yani genel olarak aslında tüm dünya için kötü bir yıl oldu. Evet ama bireysel olarak benim için evet sıkıntıların olduğu, belirli yasakların olduğu bir sene oldu ama kendi adıma uzun süredir yapmak istediğim şeyleri yapmaya başladığım bir de sene oldu. Ben olumlu bir yön çıkarmaya çalıştım açıkçası bu yıldan. Ama konumuz bu değil. Yine gereksiz gereksiz muhabbetler etmeye başladım. Bugünün konusu aslında hiç aklımda olmayan bir konu. Normal şartlarda çok daha farklı bir konu üstüne konuşmak istiyordum. Çok daha bilgili olduğum bir konu üstünde çalışmak istiyordum aslında, konuşmak istiyordum. Ama 2-3 gündür özellikle çok fazla Starlink'e maruz kaldım. Buna maruz kalmamın sebebi YouTube'da bir video seyretmemden oldu tabii ki. Sonra YouTube bana onlarca video önerdi. Sonra ben tabii ki bunu merak edip araştırdım. Aslında hatırlıyordum yani 2015-2016 yılında Elon Musk'ın Starlink'i sunduğu, böyle bir şey yapmak istiyoruz dediğini biliyorum. Takip ediyordum zaten o zaman da ama ben beta testlerinin başladığını, hatta daha sonrasında yavaş yavaş da aslında tüm insanlara kitlerinin gönderildiğini bilmiyordum. Yakın zamanda öğrendim. Öğrenme vesilesi de şu şekilde oldu. YouTube bana bir video önerdi ve bir abimiz Amerika'da ya da Kanada'da emin değilim. Ama bayağı aslında böyle şehir hayatından uzak, dağın başında bir yerde böyle bir PlayStation 5 kutusu kadar bir kutuyla eve geliyor. Arabasından çıkartıyor ve diyor ki işte Starlink'in internet sağlayan zımbırtısını aldım ben. Sonra onu kırıyor ediyor. Bu detaylara gireceğim ama daha öncesinde tabii ki Starlink'in ne olduğundan bahsedeyim. Çünkü bilmemeniz çok normal bir teknoloji. Şimdi Starlink aslında şu, bildiğimiz uydu gönderiyor aslında Starlink size. Çanak gönderiyor bir tane. Bizim evimizdeki o klasik çanaklara benzemiyor bir tık. Bunun sebebi aslında tabii ki SpaceX bazlı olduğu için Starlink tasarıma önem verilmiş. Güzel bir tasarım var. Peki ne yapıyor bu? Şimdi SpaceX Starlink'te uzaya aslında belirli sayıda uydu gönderiyor. Küçük uydular gönderiyor. Ve bu uydular vasıtasıyla da size verilen çanakla internete erişime sahip oluyorsunuz aslında. Çok basit. Yani aslında evinize hiçbir kablo çekilmeden sadece çanak vasıtasıyla internet erişiminiz oluyor gibi bir şey söyleyebiliriz.
Bu kulağa çok güzel geliyor ama şöyle soru işaretleri aklınızda olabilir. Benim direkt onlar geldi aklıma. Eğer uyduya bağlı bir televizyon kullanıyorsanız büyük ihtimalle karşılaşmışsınızdır böyle sorunlarla. Yağmur yağdığı zaman, hava kapalı olduğu zaman ya da kar yağdığı zaman böyle pis havalarda yayın genelde gidiyor. Ya da kötüleşiyor kalitesi. Acaba onda öyle bir şey olur mu diye benim de aklıma soru işaretleri geldi. Aslında daha sonrasında YouTube'da baktığım, araştırdığım şeyler birazcık bununla alakalıydı. Evet, internet hızında bir düşme yaşanıyor ama çok kötü olmuyor hala. Yani benim düştüğü seviye benim evimde şu an kullandığım internet seviyesine düşüyor. Dolayısıyla benim için hayatımda <laughs> aslında kötü olacağını düşündüğüm bir şey olmayacak o durumlarda. Dediğim gibi aslında çok basit bir altyapısı var uzayda. Uydular var. Sizin cihazınız kurulum kurduktan sonra, siz o çanağı bir yere oturttuktan sonra bayağı normalde aslında böyle yukarı bakıyor çanak. Daha sonra siz işte ayarlardan kurulumu başlattığınız zaman çanak kendi kendine hareket ediyor. Sağa sola, aşağı yukarı. Ve böylece de aslında hangi uyduya bağlanacağını buluyor. Bu ona bağlandıktan sonra aslında hazırsınız. Daha sonrasında hem bu uyduya bağlanacak aslında receiver ve modeminiz de geliyor size. Yani tüm kit geliyor aslında size. Bayağı uzun bir kabloyla, uyduya bağlanacak kabloyla, uydunun kablosuyla beraber. Sonra evinize modeminizi koyuyorsunuz ve bitiyor gidiyor aslında olay. Ondan sonra da evinizdeki modem gibi direkt bağlanıyorsunuz ve sorun olmadan her şeyi yapabiliyorsunuz. Fiyatı ne kadar derseniz şu an için açıklanan fiyat 99 dolar, 100 dolar. Yani aslında bakmadım, bir taraftan ona bakayım şu an. Ama bir tık pahalı. Bir tık pahalı. Ama şunu da düşünmek lazım ki tamamen şehir hayatının uzak bir ortamda, bir köy evinde ya da bir dağın başında bir yerde çalışacaksanız, yaşıyorsanız özellikle ya da internet hattının olmadığı, kablolu internet hattının olmadığı bir yerde yaşıyorsanız müthiş bir çözüm. Türkiye'de de aslında buna benzer altyapılar var. İşte Uydunet gibi bir farklı internet sağlayıcıları var ama onlar işte TürkSat'ı falan kullanıyor. Kendi uyduları yok onlarda ve o birazcık farklı ilerliyor orada işler. Bu sistem tamamen Starlink sistemi tamamen uzay üstünden internete girme amaçlı oluşturulan bir sistem. Birazdan da bahsedeceğim zaten sayılarından, kaç tane uydusu olduğundan, ne zaman başladığından bu işin.
Çok güzel çalışılmış bir proje, çalışılan bir proje gibi gözüküyor. Şimdi mantık şu aslında. Diyorlar ki 2015 yılında SpaceX ve Elon Musk tabii ki diyor ki ya biz neden işte insanlara şu an çok ucuz olmayan ama ucuz olacak bir internet sağlamıyoruz diyorlar. Sonra bunu nasıl yaparız, nasıl yaparız deyince uzaya binlerce, yüzlerce ya da binlerce, yani şu an hedefleri 1440 tane aslında uydu. Binlerce uydu atıp tüm dünyayı çevreleyip bu uydularla daha sonra tüm dünyada bu uydulara çanak antenlerle bağlanmak aslında. Müthiş bir plan. Gerçekten müthiş bir plan. Ve aslında başladılar da, başlamışlar. Şimdi şöyle ilk uydu üretimleri 2015 yılında başlıyor. Daha sonrasında 2018 yılında da ilk uydular, test uyduları gönderiliyor yörüngeye. Sonra Mayıs 2019'da test uydularına yenileri ekleniyor. Yeni test uyduları, yeni üretim, yeni tasarım test uyduları gönderilirken 60 tane de çalışacak, gerçekten veri alabileceğiniz uydular gönderilmeye başlanıyor. Bu sistemin enteresan olan yanlarından biri ilk başta planlanırken de zaten alçak yörüngede planlanıyordu aslında bu. Yani normal uyduların seyrettiği yörüngede değil, daha dünyaya yakın kısımda dönüyordu aslında uydular. Dönecekti aslında uydular. Sonra diyorlar ki SpaceX'te olmayan insanlar, ya kardeşim siz o kadar uydu göndereceksiniz. Burada çok fazla atık olur, kirlilik olur. Siz bunları nasıl indireceksiniz, nasıl yapacaksınız falan filan, böyle bir karşı şey çıkıyor. Bayağı büyük karşı görüşler çıkıyor bu projeyle alakalı. Bunun üstüne de SpaceX diyor ki ya bizim zaten hedefimiz 600 kilometre. Dünyanın merkezinden, yüzeyinden 600 kilometre yukarıya bu yörüngeyi kurmak. Bunu 550'ye çekelim. Yaptık hesaplamalarımızı daha sonra diyorlar bunu. Bunu 550'ye çekiyorlar ve 550'ye çekince aslında uyduların hayatlarının sonuna geldiğinde ya da çalışamaz hale geldikten sonra 1 ila 5 yıl içinde dünyaya kendi kendine düşmesi, güvenli bir yere, insan olmayan bir yere, deniz ya da çöl diyebilirsiniz buna, düşmesi ve böylece aslında uzayda herhangi bir uzay atığı kalmaması, o yörüngede, o yükseklikteki yörüngede kalmaması planlanıyor. Ve böylece aslında biz uzaya ne kadar fazla şey gönderirsek gönderelim, en azından Starlink için, kullanım süresi bittiği anda onlar dünyaya geri dönüyor 5 yıl içinde. Peki bu 5 yıl şimdi sizin kulağınıza fazla gelebilir ama şöyle bir şey bilgi vereyim. Daha yüksek yörüngelerdeki uydular genelde aslında yüzyıllarca yıl orada kalıyor. Şeyleri bittikten sonra bile. Ömürlerini doldurduktan sonra bile. En azından ya da parçaları kalıyor. Yani düşürülebilenler düşürülüyor falan ama Ya da orada parçaları kalıyor diyelim. SpaceX diyor ki bizim 10 yıllık planımızda buna harcamayı planladığımız para, hazır olun, 10 milyar dolar. 10 milyar dolar harcayacağız. Ama biz tüm dünyaya, tüm dünyadan istediğiniz yerden internete erişmenizi sağlayan müthiş bir sistem kuracağız diyor. Dediğim gibi 2015 yılında işte ucuz internet sağlayalım, tüm dünyadan internet sağlanalım diyor. Ama bunun karşısında da tabii ki Starlink deniliyor ki bu aslında 10 milyar dolar bir proje ve biz bunu fundlayacağız, işte parasını vereceğiz, edeceğiz, size satacağız diyorlar. Tabii Türkiye'deki gibi düşünmemek lazım aslında. Ya Türkiye'de de artık belirli insanlar şehir hayatından bıkıp uzaklara gidiyor. Dağın tepesine, işte denizin kenarına, kimsenin olmadığı yerlere gidiyor. Buna kesinlikle karşı değilim. Yani yapmayı çok isteyeceğim bir davranış bu. Ama özellikle Amerika ve Kanada'da bunu yapan çok insan var. Yani tamamen dünya ile neredeyse ilişkini kesmiş, tamamen kendi kendilerine sürdürülebilen bir hayat kuran, hiçbir şekilde altyapıya bağlanılmadan yaşadıkları, internet olsun, su olsun, elektrik olsun, hepsini kendi kendilerine sağladıkları bir hayat kurmaya çalışıyor insanlar. İşte elektriklerini güneş panellerinden alıyorlar, piller kuruyorlar evlerinin arkasına, internetlerini uydu bazlı yapıyorlar. Nasıl diyeyim, suyu nasıl yapıyorlar emin değilim. Genelde depo vasıtasıyla oluyorlar ve haftada bir ya da ayda bir doldurularak kullanılıyor sular gibi farklı farklı aslında burada varyasyonlar var, senaryolar var. Bu insanları düşününce ve o ülkelerdeki bunu kullanabilecek insan sayısını düşününce aslında mantıklı bir iş gibi de geliyor. Özellikle daha sonra dünyaya açıldığında Avrupa'yı ya da Türkiye'yi düşünmeyin. Afrika'da, Güney Amerika'da, Asya'da bunu kullanabilecek, bundan çok fazla yarar sağlayabilecek çok insan olacak. Tabi burada sorun şu. Eğer Amerika'daki gibi olursa fiyatlar, yani Türkiye'de gelip bunu yine 99 dolar yaparlarsa olmaz o iş. Ama 99 dolar değil de 99 lira olursa ya da 150 lira olursa o zaman çok farklı bir durum ortaya çıkacak. Çıkabilir daha doğrusu. Ve güzel şeyler görebiliriz o zaman. Daha yüksek upload hızları, daha yüksek download hızları görebiliriz. Özellikle upload bu aralar çok sorun yaşadığım bir durum bu. O yüzden bundan özellikle bahsediyorum.
Şu an için Mayıs 2019'dan beri toplam 800 civarı uydu fırlatılmış uzaya ve hedefleri 1440 tane uydu göndermek. Bu uydular teker teker gönderilmiyor aslında. O işin en beni böyle aman tanrım dedirten noktası oydu. Uydular bayağı böyle dikdörtgenler prizması gibi, öyle çok farklı tasarımları yok ve bu uydular teker teker seri olarak birbirlerine bağlanıyor ve mesela her göndermede 60 tane uydu gönderebiliyorlar böylece. Yörüngedeki yerine ulaştıkları zaman da o uydu paketi şeyin arkasındaki, roketin arkasındaki, modülün arkasındaki, roketin arkasındaki, modülün arkasındaki uydu paketi ayrılıyor. Daha sonra onlar teker teker ayrılıp o gitmeleri gereken yere gidiyorlar. Çünkü her uydunun ayrıca kendi propulsion sistemi de var. Yani kendini uzayda yavaş yavaş hareket ettirebiliyor. Bu da güzel bir olay tabii ki. Bunun hatta videosu var. Arayın bulursunuz büyük ihtimalle YouTube'da. Yani Starlink 60 Satellites yazdığın zaman çıkacağını düşünüyorum. 60 Satellites yazacağın zaman çıkacağını düşünüyorum. Ben başka bir haber sitesinde okudum ama kesinlikle vardır YouTube'da. Çünkü SpaceX bayağı aktif kullanıyor aslında YouTube'u. Bu tarz konularda güzel güzel paylaşımlar oluyor. Bu uydular aslında müthiş büyük uydular değil dediğim gibi. Küçük uydular ve 250 kilo aslında bir uydunun boyutu. Çok tatlı. İşte dediğim gibi düz panel olacak şekilde, dikdörtgenler prizması olacak şekilde kullanılmış aslında. Çok büyük hacimli şeyler değil. Yani iki eksende çok büyük olabilir ama üçüncü eksende çok büyük değil. Böylece işte seri bağlanabiliyorlar. O yüzden de güzel bir planlama yapılmış gibi duruyor şu an için. Tabii ki hala gitmesi gereken çok yol var, çok yol var. Çok açılması gerekiyor daha insanlara. Daha hala betası bitmek üzere, public betası, yani bizim kullanabileceğimiz beta sürümler başlayacak. Hala tam aktif olan sürümde değiliz. Ve aslında dediğim gibi çok farklı kullanım alanlarına yönelik bir sistem olacak. Peki tamam, şimdi başka bir noktadan bakalım bu sisteme. İyi de ya bu sistemi niye kurmaya çalışıyor ki Elon Musk? Manyak mı bu herif? Adamın hayali var Mars'a gitmek için. Türk dünyada gelmiş internet sistemi kurmaya çalışıyor. Ne alaka diyor olabilirsiniz. Ki bence haklısınız da ama haklı olmadığınız noktalar da var. Bu haklı olmadığınız noktalardan biri şu. Şimdi bu adamın evet hedefi Mars'a gitmek. Ama hatırlatırım ki Mars'a gittiğiniz zaman bazı şeyleri öncesinden yapmış olmanız gerekiyor. Çok fazla yatırım yapmanız gerekiyor. Ve bu yatırımları Mars'a gittikten sonra ya evet bunların da yapılması lazım, şunu yapalım bunu yapalım diyerek yapamazsınız. Yani burada 10 milyar dolar konuşuluyor. Orada belki 100 milyar dolar olacak bunların hepsinin yapılmasına. Sadece İletişim olarak söylemiyorum. Diğer her şey yani. Birçok sistemin kurulması, birçok sistemin geliştirilmesi çok paralar alacak bir şey. Aslında Elon Musk burada şunu yapıyor. Ya madem biz bu sistemlere ihtiyaç duyacağız, biz bu sistemleri şimdi Türkiye'de değil, özür dilerim, dünyada kuralım. Dünyada yapmaya başlayalım. Ve dünyada kurarak bundan para kazanmaya başlayalım ki bu zaten kendini aslında amorti etmeye başlasın ve biz bu sistemi Mars'a gittiğimizde direkt entegre edelim kafasında bir insan bu. Konuştuğumuz birey. Aslında düşündüğümüz zaman SpaceX zaten Mars'a gitmemizin anahtarı. Tesla elektrik harici şu an çok fazla kullanılan yakıt tipleri için söylüyorum. Hidrojeni falan söylemiyorum. Diğer yakıt tipleri yani dizel ya da benzin kullanılabilir mi Mars'ta? Hayır. Çünkü oksijen yok. Onları yakacağınız bir ortam yok. Ancak ve ancak kapalı bir yer kuracaksınız ki Mars'ın içinde kocaman. O alanın içine oksijen basacaksınız. O zaman yakabilirsiniz benzinli ya da dizel motorları çalıştırabilirsiniz. Ama elektrikli motorlarda böyle bir durum yok. Yine çalışabiliyor. Ulaşımı da sağladık. Üçüncü enerji Solar City var. Hatta onu şu an Tesla aldı geçen sene. Solar City'de ne yapılıyor? Her evin üstüne güneş enerjisi panelleri koyuluyor. Onlar bataryalarda saklanıyor ve siz eğer fazla elektriğiniz varsa, satabileceğiniz fazla elektriğiniz varsa, yani pillerinizi doldurduysanız, kendiniz kullanıyorsunuz ve ekstra daha hala enerji üretiyorsanız bunu da ağa satabiliyorsunuz. Devlet sizden alabiliyor. Enerjiyi de hallettik. İletişim var. İletişimde ne kullanacağız? Kablo mu çekeceğiz? Yani Mars'a gitmişiz, hala her yerden her yere kablolu hat mı çekeceğiz? Fiber optik kablo mu çekeceğiz? Hayır. Tam olarak dünyada yapılan şey yapılabilir. Mars'ın etrafına 1000 tane, 2000 tane uydu da gönderilir. O uydularla bu şimdi oluşturulan Starlink sayesinde tüm Mars'ta internet erişiminize sahip olabilirsiniz. Hala sorunlar var. Hala eksik olan noktalar var ama bunlar bayağı aslında önemli olan detaylar. Yani Mars'a gittikten sonra Mars'ta iletişim içinde kalabilmek, Mars'ta bir yerden bir yere gidebilmek, belirli şeyler oluştuktan sonra işte enerji üretebilmek zaten en büyük olay bu. Nükleer kullanmayacaksınız, enerji üretmek zaten çok büyük bir problem olacak. Enerji üretebilmek, bunların hepsi bir problem ve şu an Elon Musk'ın aslında yaptığı her şey Mars'taki hayatı destekleyebilecek projeler. Dolayısıyla bunların hepsi planlı gibi gözüküyor. Bunların dışında tabii ki Elon Musk'ın daha birçok projesi var. Boring Company var. Geçen haftanın SpaceX bölümünde aslında bahsetmiştim biraz.
Aslında üretim kısmında, yani SpaceX'in üretimiyle headquarter'ları, yani ana merkezi arasındaki giden çok fazla insan var ama arada çok fazla trafik olduğu için aslında izin alınıp iki binayı alttan birleştiriyorlar tünelle ve arabalarla gidip geliyorlar direkt hızlı hızlı. Böylece aslında oradaki kaybedilen zamanı bayağı kurtarmış oluyor herkes. Bu mantıkla aslında ya biz bunu niye dünyaya uygulamıyoruz ki denildi ve o yapıldı. Aslında şimdi Mars'ta belirli projeler yapılırken bu teknoloji kullanılarak bir noktadan bir noktaya gitmek için illa trafik ışıklarından değil, daha düzenli bir plan yapılıp, daha düzenli bir şehir planlama yapılıp bu yerin altından giden yolları da hesaba katılarak çok daha iyi bir planlama yapılabilir ve çok daha enerji efficient, enerjiyi daha az kullanan bir sistem yaratılabilir. Onun dışında ne var? Neuralink. Neuralink miydi? Neuralink var. İşte insan beynini çip takıp ne okuyor ne bitiyor ona bakan. İşte şu çok hızlı trenler vardı. Hyperloop var. Ama onda ya Hyperloop'ta Elon Musk destek veriyor ama orada farklı farklı teknolojiler ve farklı farklı girişimciler de var destekleyen şeyi. O direkt Elon Musk'a atayabileceğimiz bir plan değil aslında. O biraz daha hatta üniversitelerin de girip böyle farklı farklı teknolojilerin geliştirildiği ve hangisi daha enerji efficient, hangisi daha hızlı, hangisi daha az enerji harcıyor, hangisinde daha fazla insan taşıyabiliyoruz denilen bir sistem aslında. Şu an için o aşamada. Ama bunların hepsi dediğim gibi hem dünyaya inanılmaz katkı sağlayacak şeyler, hem de daha sonrasında bundan 100 yıl sonra, yani bu 5 yıl sonra olacak bir şey değil Mars'a gitmek ve her şeyi kurmak. Bundan 100 yıl sonrasında Mars'ta çok çok daha farklı bir hayat oluşturabilmek için, çok daha güzel bir sistem oluşturabilmek için aslında daha temelleri atılan teknolojiler bunlar. Yani hala yapılması gereken, geliştirilmesi gereken çok şey var. Ama benim düşüncem bu sadece Elon Musk'la olacak bir iş değil. Yani yetmeyecek en azından. Ne olursa olsun tek bir insanın eline bırakmamamız lazım böyle bu kadar büyük durumları. Tabii ki burada devletlerin şu an devletler söz hakkı almaya çalışıyor, farklı şirketler almaya çalışıyor ve destek olmaya çalışıyor ama daha yani zaten planlı şu an her şey ama daha da planlı, daha da hep beraber geliştirilmesi gereken bir proje olduğunu düşünüyorum. Farklı gezegenlere gidip orada hayatlar kurabilmek, orada farklı sistemler kurabilmek için.
Evet, Starlink bu. 99 dolara nereden nereye geldik? 99 dolara internet üzerinden evet, uydu üzerinden internete erişebileceğiniz ve tüm dünyada kullanılması hedeflenen aslında bir sistem bu. Ben size mutlaka bakmanızı tavsiye ederim YouTube'dan videolarını, fotoğraflarını. Hatta YouTube'daki videoda belki altına da paylaşabilirim linkleri. Bilmiyorum, Spotify'da ya da diğer podcast platformlarında paylaşabiliyorum. Paylaşabiliyorsam mutlaka eklemeye çalışacağım. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Çarşamba günü haberlerle karşınızda olacağız. Artık böyle bir düzen oturtturmak hoşuma gitti. Bugün sadece bir konu. Tekrar hatırlatayım. Pazartesi günleri sadece bir konu hakkında konuşuyorum. Enteresan olan çarşamba günleri son bir haftada neler oldu şöyle bir haberleri inceliyoruz. Cuma günleri de iki teknolojiyi ya da aynı teknolojiye sahip iki ürünü karşılaştırdığımız böyle enteresan bir sisteme gitmeye karar verdim. Geçen hafta karşılaştırma deyip PlayStation 5 ile Xbox'ları karşılaştırmıştım hatırlarsanız yeni nesil konsollarda. Bugün de tek konunun ikinci bölümü olarak Starlink'i aldık. Aslında güzel bir giriş oldu. SpaceX, daha sonrasında Starlink, gelecek hafta da Tesla'yı anlatayım. Tamam, Elon Musk'ı bitireyim o zaman ben. Büyük ihtimalle anlatmam Tesla'yı. Tesla'yı şöyle bir iki ay sonra falan yaparım diye düşünüyorum. Bakalım neler olacak. Teşekkür ediyorum tekrar dinlediğiniz için. Yine saçma sapan konuşuyorum uzun uzun. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.